Ancak konferans salonlarında ve sanal toplantılarda fısıltılar yeni bir aciliyet kazandı. Bu olabilir. Sonuçlar derin. İnsan tarihinin tamamında yıldızlara baktık ve birisinin veya bir şeyin geri bakıp bakmadığını merak ettik. Bu biyo imzaların tespiti henüz mutlak kesinlikle uzaylı yaşamını doğrulamıyor. Ancak bizi daha önce hiç olmadığımız kadar bir cevaba yaklaştırıyor. Evrenin sonunda yalnız bir yer olmayabileceğini, yaşam mucizesinin kozmik komşuluğumuzda en az iki yerde bağımsız olarak gerçekleşmiş olabileceğini düşündürüyor. Gezegen K iki on sekiz b'nin önemi özellikle heyecan verici olan şey, K iki on sekiz b'nin astronomik bir tuhaflık olmaması. Astronomların şimdi galaksimiz boyunca yaygın olduğuna inandıkları bir gezegen sınıfının parçası olması. Eğer orada yaşam ortaya çıktıysa, sayısız başka dünyada da ortaya çıkmış olabilir. Samanyolu'nu keşfedilmeyi bekleyen çeşitli biyosferlere boyayarak. K iki on sekiz b'de yaşam bulmanın etkileri, kimyasal imzaların basit tespitinden çok daha öteye gidiyor, bizi uzaylı biyolojisinin dünyadan çok farklı ortamlarda nasıl görünebileceğini yeniden hayal etmeye davet ediyor. K iki on sekiz b, bilim insanlarının